Efendim, burada bir renkli renkli gördüğünüz gibi bir kutumuz var.
Hayır, ben normal.
Bu kutu ne işe yarıyor? Bu kutunun içinde bizim kağıtlarımız var ve bu kağıtlarımız ne işe yarıyor? Şöyle gösterelim, ben tutayım, siz anlatın lütfen.
Evet. Şimdi çok basit bir idrar testi bu. Yani birçok laboratuvarda da aslında bunun benzeri testlerle ilk etapta bakılarak bir patoloji varsa daha sonra mikroskop altına vesaire de incelenip raporlar yazılıyor.
Şimdi biz idrarları bizden istiyorlar ve doktorlara veriyoruz ya. Şimdi doktorlar ne yapıyor onu mu göreceğiz burada?
Aşağı yukarı önce bir kere bakıyoruz. Bakın burada 3 tane örnek var. Üçü de birbirinden biraz farklı.
Şöyle göstereyim ben, İkisini kaldırayım.
Birincisine baktığımız zaman rengi biraz koyu ve bulanık olarak görüyoruz. İkincisinin de rengi koyu ama o kadar bulanık değil. Bulanıklık genellikle bizim enfeksiyon bulgusu olarak kabul ettiğimiz bir hadisedir. İdrar bulanıksa genelde bir enfeksiyon vardır. En sonuncuda da gördüğünüz gibi rengi açık ve berrak bir idrar var. Bu genelde daha normal görüntü olan idrar, berrak olması ve renginin de açık olması gerekiyor.
Peki, açıyorum şimdi bu idrarı ve
Burada biraz evvel gösterdiğimiz test stripi var. Bu çok basit olarak sadece idrara daldırıp bir 5 saniye kadar beklememiz gerekiyor.
Şöyle onun üzerinde farklı renkler var.
Evet.
Tamamını kutucukların idrarın içinde tutuyorsunuz.
Tamamını batırdık. Bir 3-5 saniye kadar tuttuk ve çıkarttık.
Şöyle sabit kalabilir mi hocam o?
Şimdi biraz bekleyeceğiz. Biraz bekleyeceğiz.
Sabit kalabilir mi? Elinizde lütfen. Sabit kalırsa görelim. Bir de sıfırını verir misin Aytuğ?
tabii,
Hiç yapılmamış olanı.
evet, bu da şimdi bir önceki konuğumuz Sunay Hanım'ın idrarı.
Şimdi altta benim tuttuğum orijinali, yani henüz idrara batırılmamış olan, hocamızın tuttuğuysa idrara batırıldıktan sonra neler çıktığını görmek için ne kadar bekleyeceğiz?
İdrarı batırılmış oldu. Bakın renkli şu anda yeterli artık. Renk farkları aslında ilk baştakilerde olmaya başladı. Şimdi her bir aslında buradaki kare olarak gördüğümüz şey ayrı bir parametreyi gösteriyor. Bir tanesi lökosit varlığını, yani mikrobik olup olmadığını gösteriyor. İkincisi nitrit dediğimiz gene farklı bir şeyi gösteriyor. Protein, şeker, kan, ondan sonra idrarın pH'sı dediğimiz asit dengesini gösteren değişik burada <clears throat> göstergeler var. Şimdi bunları karşılaştırarak ne olduğunun tanısını koymaya çalışıyoruz. Öncelikle bakalım lökosit var mı? Burada renk açık olduğuna göre birinci sırada lökositimiz yok olarak gözüküyor. Yani bir iltihabi bir bulgu, iltihap bulgusu yok.
Koruyucu hücreler yok, yani iltihap yok.
Nitrit dediğimizde gene pozitif veya negatif olarak ortaya çıkıyor. Nitritimiz de negatif. Yani gene bir enfeksiyon bulgusu yok demek. Sonra ürobilinojen dediğimiz bir maddemiz var. Bakıyoruz skalamızda gene en yakın olan bizim burada sıfıra yakın.
Peki var olan bir şey var mı içlerinde?
Şimdi normalden farklı çıkana bakalım.
Normalden farklı çıkan?
Şu anda gözüken açıkçası çok da fazla bir şey yok.
Peki, zaten sizin de söylediğiniz gibi hanımefendinin idrarında bir mikrop bulunmayacaktı. Çünkü onun idrar yolu enfeksiyonu, yani mesane iltihabı farklı bir nedene bağlıydı.
Evet, burada aslında var. Şimdi dikkat ettiğimde pH'sı çok yüksek.
Yani asit olması gereken şey asitlikten uzaklaşmış.
Asit uzaklaşmış. Bu da aslında enfeksiyonlara çok ciddi bir yatkınlık gösteriyor. İdrarın asit olması lazım. Asit olmadığı sürece içeri mikropların yerleşmesi ve kendilerini orada üretip çoğalması kolaylaşıyor. İdrar ne kadar asitse o kadar bizim için faydalı. Sık enfeksiyon geçiren bayanlara bizim en kolay olarak korunma yöntemi olarak söylediğimiz şey C vitamini kullanımı.
Vitamini. Bol bol alması gereken.